Daha onları paylaşamadım da.
Ay, ellerine sağlık. Ay, bunları da paylaşır mısınız lütfen ya?
Paylaşırız. Eğer seyircilerimiz arzu ederse bunları da gösterebiliriz tabii ki.
Çok güzel. Ay, ay inanmıyorum. Harika bir şey bunlar ikisi de.
Evet, genelde çift çalışmayı seviyorum. Çünkü kız ve erkeklere haksızlık olmasın.
Ya şu tekniklere bakar mısınız?
Evet.
Düğmeleri, aksesuarı.
Aynen böyle.
O kızınki aman Allah'ım. Hii.
İkizleri de düşünüyoruz aslında. Yani ikizleri olanlar da hani faydalanabilsin.
Ay Işıl Hanım, lütfen bunları ne olur gösterin.
Tamam, izleyicilerin beğenilerine bağlı.
Lütfen.
Beğenme butonlarına bassınlar. Biz hemen başlarız. Biz hazırız.
Tamam.
Biz zaten bu işi yapmak istiyoruz.
Ay ben ilk
Evet, birazdan masaya geçiyoruz. Arttırmayı gösteriyorum size. Ve finale doğru gidiyoruz arkadaşlar.
ay.